Galatasaray dünyayı sarsıyor. Yapıyı sarsacak olan sürpriz yıldız. Astronomik bir maaşla dünya devine doğru yol alıyor. Şimdi patlayıcı hedefi keşfedin ve bunun tarih akışını nasıl değiştireceğini öğrenin. Zaman kaybetmeyin, hemen izleyin ve bu epik döneme önceden hazır olun. Kaydolun, bildirimleri etkinleştirin ve bu kritik anın hiçbir detayını kaçırmayın. Okan Buruk'un liderliğinde Galatasaray, Süper Lig'de şampiyonluk kupasını bir kez daha arıyor. Sıralamada Fenerbahçe ile yan yana, sadece birkaç puan uzakta, bu da şampiyonluğun tamamen elde edilebileceğini gösteriyor. Şampiyonlar Ligi'nde takımımız konuşuluyor. Manchester United ve Bayern Münih ile olan maçlar nefes kesiciydi ancak maalesef Kopenhag karşısında beklenen sonuçları alamadık. Bu bizi UEFA Avrupa Ligi'ne getirdi. Hala önümüzde çok fazla futbol var ve eminim ki takımımız parlayacak. Şimdi taraftarların kalplerini etkileyen haber. Mauro Icardi, sahada kilit bir rol oynayan yıldızımız Real Madrid'in radarında. Dedikodular Icardi'nin Ocak transfer penceresinde ayrılabileceğini gösteriyor. Radyo Marca'ya göre Arjantinli hücum oyuncusu Real Madrid'de inanılmaz bir maaş alacak, yaklaşık sekiz milyon avro artı bonus. Tabii ki bu durum Galatasaray taraftarlarını endişelendirdi. Sonuçta Icardi bu sezon yirmi beş maçta on yedi gol ve altı asistle ne kadar etkili olduğunu zaten gösterdi. Piyasa değeri yirmi milyon avro olarak değerlendiriliyor. Ancak sakinci bekleyen taraftar henüz hiçbir şey kesinleşmedi. Manchester United'ın de ilgisine dair söylentiler var, bu da beklentiyi artırıyor. Okan Buruk önümüzdeki maça yoğun bir şekilde hazırlanıyor ve elbette ki Icardi haberleri takıma farklı bir hava katıyor. Acaba yıldızımızı yeni sahalarda mı göreceğiz? Bunun cevabını sadece zaman gösterecek. Peki, taraftarlar bu olasılıkları nasıl değerlendiriyorsunuz? Icardi Galatasaray'ı terk edecek mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın, videonun beğenisini artırın ve Galatasaray'a tutkulu olanı herkesle paylaşın. Bir sonraki görüşmeye kadar ve takımımız için birlikte destek vermeye devam edelim.